Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Gerçekten değişmeye başladığınızda etrafınızdaki insanların rahatsız hissetmeye başladığını hiç fark ettiniz mi? Tabii ki bunu açıkça dile getirmezler. Bunu şakayla, endişe gibi görünen tavsiyelerle ya da siz daha derin bir şeyden bahsettiğinizde oluşan o garip sessizlikle gizlerler. Ama derinlerde aslında olan şey basit. Zihinsel evriminiz onların konfor alanını tehdit ediyor ve kimse kendi rehavetini sorgulamaya zorlanmaktan hoşlanmaz. Belki de şu anda tam olarak bunu yaşıyorsunuz. Farklı düşünmeye, farklı davranmaya başladınız. Hatta belki de eskiden sorgusuzca kabul ettiğiniz şeyleri sorgulamaya başladınız. Ve birdenbire kendinizi yalnız, anlaşılmamış, yargılanmış hissetmeye başladınız. Kimsenin size söylemediği ve Nietzsche'nin herkesten daha iyi anladığı şey ise bunun güçlü bir zihin inşa etmenin bedeli olduğudur. Sıradan bir güç değil, başkalarını rahatsız edecek kadar yoğun, gerçek bir güç. Bu onları korkutur. Bir kelime bile etmeden hala otomatik pilotta yaşayanların zayıflığını ortaya çıkarır. Peki bu neden olur? Çünkü gerçekten güçlü bir zihin toplu vasatlık için bir tehdittir ve Nietzsche bu konuda çok netti. Kendi başınıza düşünmeye, kendi değerlerinizi yaratmaya ve hazır gerçeklerin konforlu yanılsamasını terk etmeye karar verdiğinizde tehlikeli olursunuz. Sisteme, başkalarına ve en önemlisi eski kendinize karşı tehlikeli. Bu video bir çağrı, bir meydan okumadır. Rahat olanlar ya da kolay cevaplar isteyenler için yapılmamıştır. Bu video, kendi güvensizliklerinin esiri olmaktan bıkmış, içsel bir kırılmanın eşiğinde hisseden ve kimsenin yıkamayacağı bir şey, kimsenin manipüle edemeyeceği bir zihin, eğilmeyen bir zihin inşa etmeye hazır olan senin için yapıldı. Çünkü böyle bir zihin korku salar. Eğer bu yola hazırım diyorsan, yalnız, zorlu ama kesinlikle dönüştürücü bir yol, o zaman kal. Çünkü Nietzsche'nin sana öğretecekleri seni yüzleşmeye zorlayacak ama aynı zamanda seni özgürleştirebilir ve bundan sonra asla eskisi gibi düşünmeyeceksin. Nietzsche sadece bir filozof değildi. O, insan ruhunun bir cerrahıydı. Varoluşun uçurumuna bakacak cesarete sahip biriydi ve sadece onunla yüzleşmekle kalmayıp içine dalan biriydi. Ve tam da o uçurumda pek çok kişinin kaçındığı o içsel kaosta gerçek gücün kaynağını buldu. Çünkü Nietzsche'ye göre bir insan barışta, istikrarda ya da düzende değil, acıda dönüşür. Sonbaharda, kaosun içinde. O şöyle yazdı: İçinde bir kaos taşımalısın ki dans eden bir yıldız doğurabilesin.
Bu bir şiirsel metafor değil, psikolojik bir teşhistir. Bu, sarsılmaz bir zihin inşa etmek istiyorsan, bunun konfor, ucuz motivasyon ya da olumlu telkinlerle olacağına dair çocukça fikri terk etmen gerektiği anlamına gelir. Hayır, gerçek güç acıyla yüzleşip kaçmadığında, hayatın daha kolay olmasını istemeyi bırakıp daha güçlü olmayı dilediğinde doğar. En çok büyüdüğün zamanları düşün. Her şey yolundayken mi büyüdün? Yoksa paramparça olduğunda, kaybolduğunda, yönsüz kaldığında ve kendini kendi ellerinle yeniden inşa etmek zorunda kaldığında mı? Nietzsche, acının varoluşun bir hatası değil, aksine onun asıl itici gücü olduğuna inanıyordu. O, acıyı romantize etmedi, ona bir araç olarak yaklaştı ve eğer acıyla, başarısızlıkla, yalnızlıkla olan ilişkinizi değiştirebilirseniz, nadir bulunan bir şeyi, boyun eğmeyen bir ruhu şekillendirmeye başlarsınız. Ve tam da orada dünya sizden rahatsız olmaya başlar. Çünkü çoğu insan kaostan kaçarken siz onun içinde yürümeyi öğreneceksiniz. Diğerleri sıradanlık için yalvarırken siz büyüklük yaratacaksınız. Ama bu dönüşüm güç hakkında size öğretilen her şeyle acımasız bir kopuş gerektirir. Güçlü olmak her zaman gülümsemek değildir. Sahte bir duygusal kontrol sahibi olmak da değildir. Güçlü olmak, katlanılamaz olana dayanmak ve öteki taraftan daha da tehlikeli biri olarak çıkmaktır. Ama Nietzsche, kaosun tek başına yeterli olmadığını biliyordu. Eğer içsel bir merkezin, bir demirin yoksa, kaos tarafından yok edilebilirsin. Ve bu yüzden bir sonraki bölümde Nietzscheci felsefenin en belirleyici anından bahsedeceğiz. Tanrı'yı öldürdüğü ve varoluşsal sorumluluğun tüm ağırlığını sizin omuzlarınıza yüklediği an. Çünkü artık yukarı bakacak bir gökyüzü kalmadığında evrenin doğması gereken yer sizin içinizdir. Nietzsche, Tanrı öldü dediğinde kutlama yapmıyordu. O bir uyarı yapıyordu ki bu uyarıyı bugün bile pek çok insan anlamıyor. Onun öldürdüğü şey başlı başına ilahi bir figür değildi. O, her şeyle ilgilenen daha yüksek bir otoritenin var olduğu yanılsamasını bir planın, önceden belirlenmiş bir anlamın, dışarıdan biri tarafından verilen bir amacın olduğu yanılsamasını öldürdü. Tanrı'nın ölümü her türlü bahanenin sonudur ve bu korkutucudur. Çünkü o ana kadar işin içinden sıyrılmak kolaydı. Hayatının sorumluluğunu dışarıya yüklemek. Her şeyin bir nedeni olduğuna, acının ilahi bir planın parçası olduğuna, sonunda her şeyi haklı çıkaracak daha büyük bir iyilik olduğuna inanmak rahatlatıcıydı.
Nietzsche bu örtüyü şiddetle yırtıp atar. Yüzüne bakar ve şöyle der: yalnızsın, hazır bir anlam yok. Artık sen yaratıcısın. Ve işte güçlü bir zihnin gerçek inşası burada başlar. Çünkü çoğu insan kaosun karşısında yalnız olduklarını, bir kılavuzları, garantileri ve suçlayacak kimseleri olmadığını fark ettiklerinde çökerler. Ama bu gerçekle yıkılmadan yüzleşme cesaretine sahip olanlar sarsılmaz bir bilinç inşa etmeye başlarlar. Tanrı'nın ölümüyle Nietzsche seni radikal özgürlüğün uçurumuna iter. Emirlere uymamalısın, değerler yaratmalısın, itaat etmemelisin, kendini aşmalısın. Bu, acımasız bir özerkliğin doğuşudur ve beraberinde ağırlığı da getirir. Artık her şey sana bağlı, artık af yok. Artık kurtuluş da yok. Ya kendini inşa edersin ya da batarsın. Ama işte sır burada, seni korkutan bu özgürlük, sahip olabileceğin en büyük güç kaynağıdır. Kimsenin seni kurtarmaya gelmeyeceğini anladığında içinde bir şey uyanır. Kanarken bile seni ayağa kalkmaya zorlayan bir ateş, kendi başına düşünmeye, kendi başına hissetmeye, birisi doğru dediği için değil, sen öyle karar verdiğin için harekete geçmeye zorlayan bir ateş. Nietzsche, varoluşsal değneklerle olan bu kopuşta daha da görkemli bir şeyin zeminini hazırlar. Sürü kurallarına göre yaşamayan, onay ya da izne ihtiyaç duymayan, kendi ahlakını yaratan, kendi sınırlarını aşan ve bir yaratıcı olarak yaşayan, zayıfları korkutan, çünkü onları kendilerini gerçekten oldukları gibi görmeye zorlayan yeni bir varoluş biçiminin, bir insan türünün ortaya çıkışı. Bu varlığın bir adı var. Nietzsche ona Übermensch, yani üst insan adını verdi ve şimdi onun hakkında konuşacağız. Çünkü kimsenin yıkamayacağı kadar güçlü bir zihin inşa etmek istiyorsanız, yalnızca kendi güç istenciyle yönlendirilen, geleneklerin üzerinde yaşayan bu figüre nasıl dönüşeceğinizi anlamalısınız. Haydi buna dalalım. Nietzsche, insanlığın yavaş ve pasif evrimine inanmazdı. O, kopuşa, köklü dönüşüme, yaratıcı yıkıma inanıyordu. Ve işte bu yüzden Übermensch, yani üstün insan fikrini ortaya attı. Bu bir süper kahramanla ilgili değildir. Bu, mistik güçlere sahip biri değildir. Übermensch, sıradan insanı bağlayan her şeyi aşmış bir varlıktır. Suçluluk, itaat, sürü ahlakı, kabul görme ihtiyacı gibi. Übermensch kabul edilmeye çalışmaz. Var olmak için izin istemez. Kendi iç yasalarını yaratır ve onlara göre yaşar. Bu onu tüm dünyaya karşı bile koysa, işte tam da bu yüzden zihni kırılmaz hale gelir. Çünkü başkalarının beklentileri üzerine inşa edilmemiştir.
Kendini doğrulamak için dış onaya ihtiyaç duymaz. Kendi kendine yeterlidir. Kendi güç isteminden, gerçekliği kendi imajında şekillendirme arzusundan beslenir. Burası temel noktadır. Übermensch dünyaya uyum sağlamaz. Dünyaya anlamı o yükler. Rahatlık aramaz, büyüklük arar. Bu izinli mi diye sormaz. Bu bana layık mı diye sorar. Ve bakış açısındaki bu değişim her şeyi değiştirir. Çünkü kendini bir hizmetkar olarak değil, bir yaratıcı olarak görmeye başladığında düşünme, hareket etme ve hissetme şeklin tamamen dönüşür. Ama sorun burada yatıyor. Bu tür bir varlık olmak fedakarlık gerektirir. Hala onay bekleyen yanlarını öldürmek zorunda kalacaksın. Aidiyet hissetmemenin acısıyla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Kimliğini baştan, hiçbir garanti olmadan, sırtını sıvazlayan kimse olmadan, seyirciden alkış almadan inşa etmenin ağırlığını taşımak zorunda kalacaksın. Ve çoğu insan bunu kaldıramaz. Daha başlamadan pes ederler. Hazır inançların, dogmaların ve başkalarının onlar için yazdığı kuralların güvenliğine geri kaçarlar. Üst insana giden yol yalnızdır ve Nietzsche bunu biliyordu. Kendisi de toplumun dışında yaşadı, yanlış anlaşıldı, deli olarak adlandırıldı, özgürleştirmeye çalıştığı dünyadan izole edildi. Ama işte o yalnızlıkta özgürlüğünü buldu ve anlaman gereken şey de bu. Zihnin ne kadar güçlenirse kitlelerden o kadar uzaklaşırsın. Ne kadar yükselirsen o kadar çok rahatsızlık verirsin. Üst insanı inşa etmek, birinin karşılaşabileceği en acımasız ve dönüştürücü süreçtir. Çünkü sana ait olmayan, hasta bir kültürün, itaatkarlığı ödüllendirip özerkliği cezalandıran bir toplumun sana dayattığı her şeyi yok etmeni gerektirir. Özgünlük ve ancak yıktıktan sonra inşa etmeye başlarsın. Fakat bu inşa kalabalığın ortasında gerçekleşmez. Bu, sessizlikte, geri çekilmede, güçlüleri zayıflardan ayıran derin yalnızlıkta gerçekleşir ve tam da bu yüzden bir sonraki bölümde bu yolculuğun en ihmal edilen ve en güçlü yönüne, güçlülerin yalnızlığına dalacağız. Çünkü gerçek şu ki, sarsılmaz olmak için tek başına yürümeyi öğrenmelisin ve buna hazır olan çok az kişi var. Sen misin? ZihinselGüç yolu hakkında size kimsenin söylemediği bir şey varsa o da şudur.
Ne kadar güçlenirsen, kendini o kadar yalnız hissedersin ve bunun nedeni kendini izole etmen değildir. Çünkü dünya artık seninle ne yapacağını bilemez hale geliyor. Nietzsche bu konuda açıkça konuşmuştur. Özgür ruh, yani sıradan ahlaktan kopan, kolay gerçekleri kabul etmeyen, kendi başına düşünen kişi kaçınılmaz olarak sürüden uzaklaşır. Ve o uzaklaşma can yakar. Ama o acı gereklidir. Çünkü gerçek büyüme alan ister ve başkalarının beklentilerine bağlıyken büyüyemezsin. Çoğu insan görünmez bir sürünün içinde yaşar. Her düşünce denetlenir, her hareket başkalarının tepkilerine göre ölçülür. Bir grupla yürümeye, grup gibi düşünmeye, etrafında insanlar olduğu için kendini güvende hissetmeye alıştın. Ama Nietzsche'nin önerdiği bunun tam tersidir. Seni o rahatlıktan koparıp çöle atar. O çölde ne alkış vardır, ne övgü, ne de bir rehber. Sadece sen varsın, şüphelerin, travmaların, korkuların, vazgeçme isteğin. Ve asıl sınav orada başlar. Çünkü çoğu insan ne yapacak? Geriye kaçacaklar. Yine maskelerinin arkasına saklanacaklar. Hissetmiyormuş, düşünmüyormuş, görmüyormuş gibi yapacaklar. Ama sen gerçekten kimsenin yıkamayacağı biri olmak istiyorsan orada kalmak zorundasın. Gerçekten kim olduğunu ortaya çıkaran o sessizliğe katlanmak zorundasın. Nietzsche şöyle demişti: birey her zaman kabile tarafından ezilmemek için mücadele etmelidir. Eğer denersen çoğu zaman kendini yalnız ve bazen de korkmuş hissedeceksin. Ama kendine sahip olmanın bedeli hiçbir zaman ödenemeyecek kadar yüksek değildir. Öz olan budur. Kendine sahip olmak, birinin ulaşabileceği en nadir ve en güçlü başarıdır. Çünkü gerçekten kendine sahip olduğunda artık kimse seni kontrol edemez. Artık kimse sana dikte edemez. Değerini sen belirlersin ve başka hiç kimse seni aşağıya çekemez. Ama bu sahipleniş, yalnızlığın ağırlığını da beraberinde getirir. İnsanları kaybedeceksin. Yanlış anlaşılacaksın. Sana kibirli, tuhaf, mesafeli olduğunu söyleyecekler. Seni tekrar kalıba sokmaya çalışacaklar. Sana deli, soğuk, duygusuz diyecekler. Ama bu, evcilleştirilmemiş olmanın bedelidir. Alkışa ihtiyaç duymamanın bedelidir. Başkalarının ihtiyaçlarının aynası olarak yaşamamanın bedelidir.
Ve işte çıplak gerçek. Yalnızlığa katlanamıyorsan özgürlüğe hazır değilsin. Çünkü gerçek özgürlüğün tamamı terk edilişle gelir. Duygusal değneklere, rahatlatıcı yanılsamalara, faydacı dostluklara veda etmekle. Bu yüzden Nietzsche, yalnızlığı bir ayrıcalık olarak gördü. Gerçek benliğin nihayet ortaya çıkacak alan bulduğu bir savaş alanı. Ama bu özgür zihin, bu yüce ruh sadece tek başına yürümez. Başkalarının göremediğini görmeye başlar ve bununla birlikte ikinci kaçınılmaz etki gelir: vasatlıkla yüzleşmek. Çünkü güçlü olmaya başladığında toplu vasatlık bunu hisseder ve tepki verir. İşte tam da bundan sonra konuşacağımız şey bu. Toplu vasatlığın tehlikesi, çünkü dünya aynı olanların peşinden gitmez. Dünya öne çıkmaya cesaret edenlerin peşinden gider. Nietzsche tiranlardan, otoriter liderlerden ya da açıkça baskı uygulayanlardan korkmazdı. Onun korktuğu ve felsefi bir öfkeyle kınadığı şey toplu vasatlığın ince ve yıkıcı gücüydü. Herkesi aynı seviyede tutan, farklı düşünmeye cesaret edenleri cezalandıran, itaatkarlığı ödüllendiren ve korkaklığı erdem gibi gösteren o görünmez sistem. Nietzsche'ye göre gerçek tiranlık yukarıdan gelmez. Yanlardan gelir. Büyümek zorunda kalmamak için senin küçük kalmanı isteyen kalabalıktan gelir. Ve tam da bu, öne çıkmaya başladığında, zihnin keskinleştiğinde, ruhun güçlendiğinde, varlığın daha rahatsız edici hale geldiğinde olur. Rahatsızlık vermeye başlarsın. Çünkü yanlış bir şey yaptığın için değil, nadir bir şey yaptığın için. Kalıbı kırıyorsun ve toplum kalıpları kıranlardan nefret eder. Toplumsal vasatlık, bireysel parlaklığa tahammül edemez. Çünkü o parlaklık sıradan hayatın karanlığını ortaya çıkarır. Nietzsche buna köle ahlakı adını vermiştir. Bu, yüceliğe ulaşamayanların inşa ettiği bir ahlaktır. Onlar karar verirler ki, değerleri tersine çevirmek için gücü kibire, hırsı bencilliğe, bağımsızlığı soğukluğa dönüştürüyorlar. Ve bununla zayıfları koruyan ve güçlüleri kınayan bir ahlak sistemi yarattılar. Fakat yanılmayın, bu merhametten kaynaklanmıyor. Bu kinden kaynaklanıyor. Çünkü zayıflar kurtarılmak istemiyor. Onlar güçlülerin yok edilmesini istiyorlar. İşte bu yüzden kendini özgürleştirmeye başladığında sana saldırmaya başlarlar. Bazen doğrudan, bazen de bakışlarla, sessizlikle, alayla, ince ince. Ama mesaj nettir, geri dön gruba. Bizi küçük hissettiriyorsun. Ve bunu istemeden de olsa sadece olduğun kişi olarak yapıyorsun.
Nietzsche, çoğu insanın felç edici bir uyum halinde yaşadığını, korku, suçluluk ve itaatle şekillenmiş bir varoluşa sahip olduğunu anlamıştı. Ve bu durumu sorgulayan herkes bir tehdit olarak görülür. Ama aldanma. Vasatlık güçle saldırmaz. Sayılarla, uzlaşmayla, tekrarın ağırlığıyla saldırır. Sana kendinden şüphe ettirmeye çalışacaktır. Uyum sağlamadığın için yanlış düşündüğünü sana düşündürecektir. Başını eğmeni sağlamak için utançtan dışlanmaya kadar tüm sosyal kaynakları kullanacaktır. Ve işte tam bu anda birçok insan pes eder çünkü tuhaf, zor ya da kibirli olarak görülmeye katlanamazlar. Ama Nietzsche sana başka bir isim verirdi: gerekli. Çünkü dünya geri dönüştürülmüş fikirler, üretilmiş arzular ve rahat gerçekler etrafında dönerken yeni bir şeyin doğması için gerekli rahatsızlığı getiren güçlü bireydir. Farklılığın dönüşümün kıvılcımıdır ama aynı zamanda direnişin de hedefidir. Güçlü olmak, özgürce düşünmek, özerk yaşamak, bunların hepsi toplu vasatlığa karşı bir savaş eylemidir ve her savaş gibi hazırlık gerektirir. Silahlar gerektirir ama fiziksel silahlar değil, zihinsel silahlar ve tam da şimdi son bölümde bundan bahsedeceğiz. Çünkü insanı korkutacak kadar güçlü bir zihin geliştirmek çok yüksek bir bedel gerektirir. Ama kimsenin elinden alamayacağı bir ödül de vardır. Bir sonraki bölümde kırılmaz olmanın bedelini ve gücünü anlayacaksın. Buraya kadar geldin. Bu bile seni çoğunluktan ayırıyor. Çoğu insan ilk kışkırtmada bu videoyu kapatırdı. İlk rahatsızlıkta kaçar giderlerdi. Daha ilk anda kapatırlardı. Bunun egoyu okşamak için hazırlanmış bir içerik olmadığını fark ettikleri an. Bu bir eylem çağrısıdır. Rahat bir yanılsamadan vazgeçmeye ve gerçeğe gözleri tamamen açık bir şekilde bakmaya hazır olanlar için bir çağrıdır. Çünkü öyle güçlü bir zihin inşa etmek ki, korkulan biri haline gelmek sadece bir tercih değil, aynı zamanda bir vazgeçiştir. Kaybedeceksin. Yüzeysellik üzerine kurulu dostluklarını kaybedeceksin. Boyun eğmeni gerektiren fırsatları kaybedeceksin. Azla yetinme yetini kaybedeceksin. Ama karşılığında paha biçilmez bir şey kazanırsın. Dürüstlük, berraklık, varlık. Çoğu insanın bir uyku halinde yaşadığını, senin berraklığının onları korkuttuğunu, kararlılığının başkalarını titrettiğini, yokluğunun ise birçok kişinin varlığından daha gürültülü olduğunu fark etmeye başlayacaksın.
Bu güç dışarıdan gelmez. KişiselGelişim kitaplarında öğretilmez, hazır kalıplarla ya da boş onaylamalarla da kazanılmaz. Bu, ruhun derinliklerinde, zorlu gecelerin sessizliğinde, kimsenin görmediği seçimlerde kazılır. Bu, kim olduğun ile kim olmaya başladığın arasındaki içsel bir savaşın sonucudur ve bu savaşın sonu yoktur. Çünkü gerçekten güçlü olanlar kazananlar değildir. Onlar artık durabilecek olsalar bile savaşmaya devam edenlerdir. Nietzsche takipçiler yaratmak istemedi. O, içsel depremler yaratmak istedi. Onay için sürünmeyi bırakmanı, anlam için yalvarmayı bırakmanı, hazır sistemlerde yalnızca kan, ter ve farkındalıkla inşa edilebilecek olanı aramayı bırakmanı istedi. Tehlikeli olmanı istedi, şiddet anlamında değil, öyle nadir bir anlamda ki, yalnızca varlığın bile başkalarını aynaya bakmaya ve kaçtıklarıyla yüzleşmeye zorlasın. Ve şimdi bu süreci sağlamlaştıracak bir şey yapman için seni davet etmek istiyorum. Yorumlara saklamaktan yorulduğun bir gerçeği, dile getirmekten korktuğun bir görüşü, seni yalnız hissettiren ama gerçekten kim olduğunu temsil eden bir düşünceyi yaz. Bu yolculuğun bir parçası. Sesini sahiplenmek, varlığını göstermek ve bundan da öte artık eğilmeyeceğini ilan etmek.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.